Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Sait. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Poyraz'la beraber siz oyun oynuyoruz. Kamerayı da açıyorum. Poyraz merhabalar.
Evet arkadaşlar.
Ekranı büyütüyorum sizi.
Onu saydım, bir ver bakayım kanka.
Dur. Bir dakika arkadaşlar, sizin ekranı büyüteceğim.
Ver lan
<laughs> Lan ekranı büyüteceğim. Pardon arkadaşlar.
Ben de çektim bak.
Bir dakika arkadaşlar, bir saniye, biz hemen ekranı büyütüp geliyoruz.
Evet arkadaşlar. İşte ben de vardım, artık geri döndüm arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırsanız kankamla birlikte Stars oynuyoruz.
Arkadaşlar eskiden Muhammed Sait 700 kupaydı. Şimdi çok geliştim.
20.000 kupa oldum arkadaşlar. Sizden habersiz. <laughs> 20.000 kupa oldum. Efsaneviler çıkarttım. Hesabı geliştirdim. Bakın arkadaşlar, sizin için kamerayı taşıyayım. Evet, gördüğünüz gibi 22.000 kupa oldum. Leon çıkardım. Amber çıkardım. Bir sürü yeni savaşçı çıkardım. Yok yok yani.
Arkadaşlar ben de girdim. Ben de işte buyum arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Poyraz da girmeye gelişti. Gördüğünüz gibi bayağı karakter çıkarmış. Spike'ı çıkarmış.
Aa bak bir ver Muhammed Said'im. Kankacığım.
Ne var söyle bakalım Poyraz'cığım.
Kankacığım. Arkadaşlarımızı çok özledik. 2 aydır video atmıyordu. Ben bir yıldır video atmıyorum.
Bir yıl sonra geri döndü efsane.
Aynen öyle. Bir yıl sonra geri döndük yani. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu videoya gel sen dur, ben de söyleyeceğim.
Bu video... Dur dur dur. Yok, hayır ben.
Bak.
Kanal benim.
Bak.
Kanal benim, ben söylerim.
Sen söyle.
Arkadaşlar iki efsanenin geri dönmesinin şerefine bu videoya patlar mı bir 10 like? Patlar mı sence?
10 like ne lan? 20 like deyin ona bak. Ben de varım burada, 20 like o, tamam.
Tamam.
Şimdi arkadaşlarım size bir şey göstereceğim.
Şimdi hazırsanız sizle birlikte oyun oynuyoruz.
Beni de göster lan. İkimiz de.
<laughs>
İşte arkadaşlar şimdi arkadaşlar çok geliştim. Ben 11.000 kupa oldum. 13.000, ne 11.000'i. Arkadaşlar ben şu anda başlayalı Brawl Stars'a 2 ay oluyor.
Benim de yaklaşık bir yıl oluyor arkadaşlar.
Zaten bu ilk videosunu atmış size 700 kupayken. Arkadaşlar biz arkadaştık. Yani YouTuber'lar arkadaşmış. Ben bunun YouTube çektiğini bilmiyordum. Şimdi dedi bana şey dedi. Ben YouTube çekiyorum kanka dedi. Ben de çekiyorum dedim. Ondan sonra tamam bir çekek mi dedim. Ondan sonra çekek dedim. Bir ver bakayım mesela bir şey diyeceğim. Bir ver.
Ulan ben de kendi kanal benim.
Beni göster. Bak arkadaşlar. Like gelir mi? Abone olun. Bildirimleri açın.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırsanız oyuna geçiyoruz. Hadi kanka, ben hazırım.
Ya beni de göster lan ikimiz de.
Bak. Abone olacaksınız. Like atacaksınız.
Olmayan
Bildirimleri açacaksınız.
arkadaşlar abone olun, like atın, Allah rızası için sokaklarda sürünüyoruz, ekmek kemiriyoruz. Ne olursun like atın da bu durumlardan kurtarın bizi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar birazcık hastayım. Ne olursun bir geçmiş olsunuzu alırım.
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Kankalar geri döndü diyoruz.
Videonun başlığından da zaten anlayacaksınız. Kankalar geri döndü.
Evet arkadaşlar.
Şimdi...
Bana bir 5 kişi aboneydi. Onlar bu videoyu izliyorsa elinden dolayı göremiyorlar lan çocuklar. Arkadaşlar çok güzel oynuyorum.
Lan!
Ölme lan kanka, ölme.
Aha aha aha. Peşimde iki kişi var.
Oo ananın. Kankacığım, arkadaşlarım size bir şey diyeceğim. Bu videoya 20 ya da 30 like bekliyorum.
20 20 30'u bizim takipçiler patlatırlar.
40 atarlar herhalde.
Bu arkadaşlar bu videoya 100 like gelsin.
Onu öldüm.
Ev vlogu çekiyorum.
Ben de çekiyorum.
<laughs> Bu arada arkadaşlar dediğim gibi biraz hastayım. Bir geçmiş olsunuzu alırım.
Arkadaşlar Brawl Stars'a geri döndük. İkili. Hem de bu sefer iki kişi.
İki efsane geri döndü. Umarım bizi unutmamışsınızdır. Sonuçta ne denir? Efsaneler unutulmaz.
Aynen öyle. Efsane ikili geri döndü. Mehmet şu parmağını çek de çocuklar görsün.
<laughs> Galiba kamerayı azıcık daha iyi büyüteceğiz galiba.
Vur. Vur. Aa, ananı. Tövbe yarabbim. Kaç vallahi kaç Muhammed.
Görmez am.
Götüne sokarlar yemin ederim kaç.
Kanka video yüzlerce insanları izliyor. Ayıp oluyor böyle laflar söyleme.
Arkadaşlar pardon diyorum da. Vallahi bak bekle.
Lan kanka.
Ben de aldım. Ağzına sıçtıklarım. Şimdi bunu bitirdim ben. Bunu bitirdim. Vur. Adam yendik, pişirdik. Akşama dolma pişirdik. <laughs> Hemen bir de ben şunu vurayım. Ver bak.
Evet arkadaşlar şimdi küçük bir YouTuber'lar hesap değişikliği yapıyor. Ama bu az sonra reklamlardan sonra. Şaka lan şaka, ne reklamı?
Ver. Ver. Al bakayım. Tut lan şunu sen şunu oynayacak. Evet arkadaşlar telefonumu ona verdim. Mama set kankama. Şimdi arkadaşlar bu videoya 50 like bekliyoruz.
Bu video arkadaşlar bir like patlaması hakkı bir rekor yapın. Ben gidiyorum ev vlogu çekiyorum lan.
Ben de lan. Bir de size çekiliş yapıyorum lan.
Çekiliş mi? Ne çekilişi söyle lan.
Ne biliyor musun?
Ne?
Ne biliyor musun?
Ne söyle lan söyle.
Arkadaşlar çok heyecanlı. Sizi vereceğim yani.
Üst çekilisi üst.
Vay vay. Vay.
Ama 100 like gelirse 100.
Vay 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 vay. Vay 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 vay. Bizim Poyraz'a bak sen. Ver lan hazırı.
Verdim lan. Birazdan dostluk maçına gireceğiz. Bak bunu nasıl öldüreceğim arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar inanmayın. O da her VS'de yeniyor. Artık yenmekten sıkıldım.
Yalan konuşma lan. 5 yıldır yeniyorum seni.
<laughs> Ulan sen daha 5 yıldır oynamıyorsun lan. İkimiz de 5 yıldır oynamıyoruz. Nasıl sen 5 yıldır yeniyorsun?
Ben gerçekten 5 yıl oluyorum ama Seyit. Ben 5 yaşındayken başladım oyuna. Şu anda 11 yaşındayım.
Ulan o zaman ne 5'i? 6 sene. Lan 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 çekti.
<laughs> Arkadaşlar nasıl ölüyorum?
Bak sakın abi vallahi ölürsen ben de ölürüm. İkimiz de kupa gider.
Ben ölmem ki. Ben ölmem ki. Ben ölmem.
Lan uzak dur be. Uzak dur lan. Cimri hesabı parlatma. Aa, düşürme. Gel lan. Ulan vallahi bir seviye.
Anam tövbe ya.
Ulan hani proydun? Hani?
Buraya çocuk yanıma girmişiz lan. Tövbe yarabbim. Şimdi arkadaşlar dostluk maçına giriyoruz.
Hadi lan.
Şunu böyle bunu bundan ben oynayacağım.
Niyeymiş o Allah Allah. Buldun Cillop hesabı.
Allah Allah. Cilla hesabı falan değil.
Cillop değil mi?
Evet.
Kanka hesapta 2 efsanevi var.
Benim bir tane hesapta 3 efsanevi vardı, çalındı.
Ha aynen aynen. İzleyenler de inandı. Aynen aynen.
Göstereyim arkadaşlar.
Göster lan.
Allah şurayı.
Allah. Evet arkadaşlar şimdi yalancı Poyraz bize 3 efsanevi olduğu hesabı gösterecekmiş. Tabii ki ben inanmıyorum. Sizin içine
Bir bu vardı bak gel. Bir bu vardı. Bir bu vardı. Ondan sonra birinci hesabım çalınan bu. Şimdi ikinci hesabımı göstereceğim. Çalınanı.
arkadaşlar da görsün.
Görsün tabii ki de, sıkıntı yok. 4000 Grove muydu? Herhalde Grove'du. Yok, Grove. 4000'ler de değildik herhalde de. Bir de bu çalındı.
İyi de kanka sen bana 3 efsaneliğinin olduğu hesap dedin.
Tamam onu göstereceğim şimdi işte. Arkadaşlar hazır mı olsun? 3000 kupa mıydı o ya? Ha işte Tomar 700 buydu herhalde. Bir sürü hesap çalındı benim, ondan dolayı şey yapamıyorum. Bunda bir tane varmış. Bak arkadaşlar. Yemin ederim bak Allah Kur'an'ı yemin ederim çalındı. YBC şu anda kim?
Bu da değil. Şu anda o değil. Neyse. Dur arkadaşlar, bulup geleceğim ben birazdan. Bir dakika kanka. Elmas hileci miydi?
Arkadaşlar şimdi Poyraz size çalınan hesaplarını göstere dursun.
Gel gel gel. Şuna bir bak.
Hani hesapta 2 tane var. 3.
Tane.
Benim hesapta da 2 tane var.
Bir tane daha var işte bak. 3 tane olanı birazdan denk gelecek. Sırayla bakıp gidiyoruz.
Evet Poyraz, rica etsem arkadaşlarıma o hesap çalınan hesaplarını gösterir misin? İnsanlar merak ediyor.
Bir dakika. Şuydu ya işte.
Evet arkadaşlar şimdi Poyraz'ın merak ettiği bir Poyraz 5 dakikayı bulur hesabı. Bulmasını bekleyin, yakında bulur.
Bulurum. Biraz üzücü bir hesap arkadaşlar. Siyah mıydı ya? Bu olmasın abi.
Evet arkadaşlar bakalım şimdi Poyraz bulmuş mu hesabı? Poyraz Bey ne durumdasınız acaba? Buldunuz mu?
Şu anda bulmaya çalışıyorum.
Evet sayın seyirciler. Poyraz bu hesap diyor, bakalım.
O değil, bu değil mi? Yok lan bu değilmiş.
Zaten yakın tarihte çalınmış.
Bir dakika hesabı bulup ben geleceğim.
Ben hesabı bulaşana kadar ben de bari oyun oynayayım.
Oyna.
Evet arkadaşlar şimdi size bir hesaplarımı göstereceğim. Hazırsanız ikinci hesaba geçiyoruz. Burada kapatıyorum. Sansür olacak. Evet arkadaşlar şu anda yan hesaba geçiyorum. Bu benim 4000 kupalı hesabım.
Ah gel. Gel.
Bakalım. Vay. Evet arkadaşlar. Lütfen kameraya gösterin Poyraz Bey.
Arkadaşlar bu hesap çalındı. 59 karakter vardı.
Benim hesaptan daha çok var lan. Evet arkadaşlar bu benim.
Kaç kupa biliyor musun?
Kaç?
23.580.
Vay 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 vay. Evet arkadaşlar bu da benim ikinci hesabım. Tanıtayım size.
Saat kaç kanka?
Evet arkadaşlar şu anda benim ikinci hesabımı görüyorsunuz. Bu hesap da çok güzel bir hesap. Hatta Poyraz kıskandı.
Ne kıskanmaz arkadaşlar. 23.000'lik hesabım çalınmış. Bunu mu kıskanacağım?
Allah Allah ya. Arkadaşlar siz ondan beni daha geçen gün benden yalvarıyordu bu hesabı ver, şu hesabı vereyim diye.
Siktir git lan.
Evet gördüğünüz gibi hesapta Surge var, Bella var, Fex, Sam, Izi,
Bir de şuydu ya. Şu en çok sevdiğim hesaptı bak.
Jester.
25.000 kupa.
Hesabı göster bize.
58 karakter vardı.
Efsanevi tane.
3 tane vardı. Ay 4 tane.
Oha! Kanka hesabı kim çaldı biliyor musun?
Bilsem alırdım ki. Banlardım onu.
Evet. Peki çalalı acaba kaç gün oldu?
Çağlan 4-5 gün oluyor. Yok daha çok oluyor. Hatırlamıyorum ki. 95 gün olmuş.
Yani 3 ay.
95.
Neyse arkadaşlar. Hazırsanız şimdi ana hesaba geçiyoruz ve sonunda Poyraz'la maç atıyoruz. Hadi Poyraz. Ah, hadi Poyraz maç atacağız.
Tamam.
Hatta kapışalım da.
Kapışacak mı? Ne o zaman sıçacak lan?
Tamam lan.
Arkadaşlar bunu öldürecek bak bunu vurur.
5 el oynayacağız.
5 el tamam lan.
<laughs>
Ağzını sıçacaksın. Dördünü vereceğim, birisini sana vereceğim.
Poyraz lütfen videolarımızda küfür etme. Bizim videolarda küfür etmek yasak. Eğer ki
Yasak. Yasak da sinir etmeyin beni. Bak. Hadi.
korkak attım lan daveti. Evet sayın seyirciler, şu anda ben botları kapatıyorum.
Evet arkadaşlar.
Bu videoyu burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar, botları kapattım.
Evet.
Şimdi Poyraz arkadaşım. Hadi kanka hazır ver, oyuna başlayalım.
Çikolata karakterimi seçeceğim.
Evet arkadaşlar, ikimizin de hangi karakteri bir, ikimiz de hazır durumdayız şu anda.
Ben değilim.
Versene lan hazırı.
Ben hazırım ya.
Video nerede? Video uzamasın daha fazla. Benim en uzun videomu takipçilerim hatırlar. Benim en uzun videom bir videomdu arkadaşlar.
Kaç saat? Kaç dakika?
44 dakika sürmüştü.
Benim 5 saatlik video var abi.
İnternette 11 saatlik video var. Evet arkadaşlar, şu anda vs atıyoruz. Çaktırmayın arkadaşlar. <laughs>
Bayağı biraz sıcak böyle.
Poyraz bir daha böyle kötü laf söylersen eğer videolarımıza giremezsin. 15 kişiye saldırdım. <gasps> Vurdum vurdum saymadım.
Allah arkadaşlar yine yapıyor. Aynısını yolluyor.
<laughs> Ne aynısı lan? Klon atıyorum, sen de aksesuar at.
Klon atmak yok.
<laughs> Diyeymiş korkak.
Yok.
Korkak.
Yok lan.
Arkadaşlar kıskanıyor. Yenilmekten yenildi ya, şimdi ağlıyor.
Ya git lan.
Sen de aksesuar at. Ben aksesuar kullanıyorum, sen de kullan.
Ben aksesuar yok.
Yok mu?
Şaka yaptım var.
Klon atabilir miyim artık?
Atamazsın. Atamazsın. Atamazsın.
Arkadaşlar gene beni kıskanıyor.
Var mı?
Evet. Arkadaşlar kamerayı kapatıyorum. Kapat. Tamam, kapatamıyorum.
Oo. Oo. Hayır. Git lan başımdan.
Lan oh.
Hayır. Ver lan bir de orasını.
Sıkı.
Bak arkadaşlarımla birlikte oynayayım bir de ver. Ver.
Skor 2-0. Skor 2-0 arkadaşlar. Her zamanki gibi Muhammed Sait Anne. Hey, sana sesleniyorum. İddialı mısın? Ben seni yenerim diyorsan gel lan, gel al lan, gel oyna lan.
Bilirim. Tamam. Tamam iddialıyım. Arkadaşlar iddialandım arkadaşlar. Ağzına sıçacağım.
<laughs> İçi toplam bütün elleri şu anda kazanırsan ancak kazanırsın.
Yok ya bu el.
Ya bütün elleri kazanman lazım beni yenebilmen için.
Bu el.
Beni yenmek için Poyraz 40 fırın ekmek yemen lazım. Hadi bul lan beni. Hadi bul lan. Allah Allah, klon atmak yasaktı. Bir ara serbest oldu.
Olur mu? Oluvermiş, ne yapayım gari? Olmuş yani. Olabilir.
O zaman ben de aksesuar kullanıyorum.
Kullan. Öleceğini bildiğin için korkuyor.
Al bir daha attım.
Hadi. Hadi buradayım.
Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın.
Burada. İkimiz oynadın. Ama yenildin diyor.
Ben kazandım.
Ama ben daha önce öldürdüm. Arkadaşlar gördünüz. Arkadaşlar gördünüz.
Arkadaşlar Poyraz
Arkadaşlar iddia. Ben bir daha önce öldürdüm, bu mu?
Allah şunu. Evet arkadaşlar, şimdi yeni ele başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Arkadaşlar 2 dakika durdurup geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda ben hazırdayım.
Arkadaşlar 2 dakika durduruyoruz.
Arkadaşlar hesabı ver. Arkadaşlar diyor ki resmen ben oynayayım ya bu hesaptan. Sen benimkinden oyna, ben bundan oynayayım, kapışalım diyor.
Arkadaşlar 2 dakika versin şu maçı verin.
Bir ya Cillo buldu ya arkadaşlar, Cillo hesabı oynamak istiyor.
Arkadaşlar zaten bana dememiş miydi? Bu kapışmada sen oynayacaksın bu hesaptan diye.
Hayır, ben dedim ki bu el sen oynayacaksın dedim. Bu el, bu el.
Gir lan. Gir hadi, gir hadi. Korkak Muhammed Said.
Demedim korkak he.
Arkadaşlar korkuyor bak arkadaş.
Bunu sen istedin. Beni yeterince sinirlendirdin. Bakma lan da saçlarıma.
Bak bak arkadaşlar bak.
Gel lan şimdi. Ulan senin. Senin. <laughs> Güzel.
Arkadaşlar beni dövüyor, yardım edin.
<laughs> Vallahi yardım eder. Uy, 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 uy.
Arkadaşlar beni dövüyor. Ay ay.
Korkak çık lan.
Ay.
Görünüyor muyum şu anda? Ah. Neye gülme gülme. Nefesini boşa harcama. Birazdan ağlarken lan.
Uy.
Kendini öldürsün.
Ama sıkıştım bir dakika. Bu el sayılmaz arkadaşlar, beni sıkıştırdı.
<laughs> Yok canım ya.
En baştan giriyoruz.
Hayır.
Tamam bir daha.
Hayır. Ne alaka lan?
Tamam bir tane karakter seçeyim bari, dur. Allah Allah.
Evet arkadaşlar 4-0 ben yeniyorum şu anda.
Ya yürü gitti arkadaşlar ya.
<laughs>
Ağlıyor ya ağlıyor. Bir dört olmadık zaten. Bu da ikinci elimiz. İkinci. Oh.
Gel buraya.
Adı ne lan?
Arkadaşlar şu anda iki tane
Ağlıyor. Ağlıyor yer.
2 dakika kalka kalkası yap.
Yer.
Gel buraya. Sıfır
Arkadaşlar ayağıyla beni demiyor.
Boşuna ağlama, ağlama, birazdan lazım olacak.
Vallahi bi.
Oha, dön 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 dön.
Vur! Ya Allah ya! Yetişmedi ya. Arkadaşlar yetişmedi ya.
Evet, bu son el. Bu eli alan.
Yo. Bu son değil.
Evet, bu son.
Yo.
Bu son.
You.
Bu son.
You.
Bu son.
Ağzı ver lan.
Hazır mı vereyim?
Ha.
Tamam, hazırım.
Korkak.
Verdim mi? <laughs> Sen kime korkak diyordun?
Vay. Arkadaşlar küfür etmeyin diyor, kendisi şerefsiz diyor.
<laughs> Sen de daha önce küfür etmiştin. Ben de sana ben de bir kere küfür edeyim dedim. Lan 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 lan.
Uy, nerede nerede nerede?
Koca koca geliyor.
Neredesin?
Acılara yürüyor, korkmuyorum.
Muhammed Said'e yürüyor, korkmuyorum.
Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir
<laughs> <laughs> Yendi.
Kalk. Arkadaşlar ne kadar öldürmüş olsa da.
Yendim. Bir tane daha gir lan. Bir tane daha lan hadi.
Tamam lan, tamam lan, tamam.
Bu son lan. Bu son.
Tamam, tamam. Tamam, tamam.
Tamam.
Tamam pekala.
Hazır ver bak, biraz daha gideceğim zaten ben baba set.
Tamam, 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 bir dakika dur.
10 dakikam var. 10 9 8 7 20 40 50 60 80 90 100.
<laughs>
Bitti. Hadi gidiyorum ben. Arkadaşlar öldüreceğiz.
Hadi bul lan beni. Hadi bul lan.
Neyse lan.
<laughs> Bak bana. Bul lan beni.
Sen bu bul lan. Korkak. Bulamayacağı için korkuyor.
Hadi gel lan bul.
Sen bul lan diyorsa korkak.
Korkak. Adamsan sen bul lan.
Adamsa sen bul lan.
Asıl sen bul lan.
Asıl sen bul lan.
Eğer sen bulmazsan adam değilsin.
Yük almak var.
Yukarı bak var mı?
Evet. Oo, buradaymış.
Sıkıntı yok.
Ya ama yükümü çaldı arkadaşlar, gördünüz.
Aslında bütün şeyleri Mortis yapar da bu sefer Bibi yaptı.
Oo, oo, oo. Hayır. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Sizi öpüyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurmuşum. Kapatıyorum. Öpüyoruz. Like atmayı unutmayın.
Bay bay. Bu video.
100 like gelirse 3 çekiliş yapacağım.
Kapat.